Esasen olayın İran'da gerçekleşmiş olması da ayrı bir trajedi. Aslında e, İsmail Haniye bildiğiniz gibi bir süredir Katar'da yaşamaktaydı. Katar, İsrail ajanlarının çok daha rahat cirit atabildiği, pek çok suikastı rahatlıkla gerçekleştirdiği bir yer. Ama bunun İran'da olması belli ki sonraki süreç için İran'ın hedefe konmasının bariz göstergesi. Bu sabahtan itibaren sosyal medyaya da yansıdığı üzere e, maalesef ülkemizde de birçok kesimden insan bu olayda adeta e, e, İran'ı suçlayarak e, bir şekilde dahil olabileceğini ima ederek bir yaklaşım içerisindeler. Ama bugün e, bu olay gerçekleşti. Bu soğukkanlılıkla yaklaşılması gerekirken İslam aleminin e, birlik içerisinde olması gerektiği bir dönemde İsmail Haniye'nin şehadeti üzerinden bile bir Şia düşmanlığını körüklenmeye çalışılmasını doğru bulmadığımı belirtmek isterim. Tabii bundan sonraki süreçte muhtemelen e, İran'ın ve Lübnan'ın net olarak hedef olduğu ortada. Bundan sonraki süreçte artık e, Gazze'nin savaşından daha çok sanki bu bölgeleri konuşacağız.